Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni koleksiyonumuz var. Yeni koleksiyonumuzun ismi Sanrio Yara Bandı. Oh. Neyse. Şimdi gösterelim paketlerini. Bir dakika. Videoyu durdurmam gerek. Paketlerini inceleyelim. Böyle. Sanrio değil ama olsun. Bu düştü. Sanrio yara bandı yazıyor. Burada çiftli paketimiz. Böyle. 1, 2. Şunu şöyle koyayım. Evet. Neyse, şimdi yemek koleksiyonundan seçelim. İlk. Bence bugün bunu açalım. Diğer videomuzda bu koleksiyonu bitiriyoruz arkadaşlar. Yok. Dondurmadan. Yok, bir dakika arkadaşlar, yorum gelmişti. Ben ona bakacağım. Daha seçmeyelim. Bir dakika. Arkadaşlar ben tekrar bakacağım çünkü daha bulamadım. Son bir yere bakacağım. Eğer yoksa kendi istediğimi bakacağım. Evet, böyle. Arkadaşlar bu sefer hiç bulamadım. O yüzden kendi istediğimi açacağım. Evet. Bundan bunu demiştim zaten. Yok. Evet. Kuromi'den hangisini açalım? Bunu açalım. Dondurmadan açmayacağız. Bir dakika, karıştırıp seçeyim. Yok. Al. Böyle sarılı çıktım. Diğer videomuzda da bunu bitiriyoruz. Diğer videomuzda da bunu bitiriyoruz. Demek ki yeni koleksiyonlar gelecek. Evet. Şimdi yeni koleksiyonumuza bakalım. Yani seçelim. Ben çiftli paketten açmayı düşünüyorum. Onu açsak. Evet, bundan açalım. Şimdi ben büyüğü seçiyorum. Bu sefer öyle olsun. İlk defa çiftli paket yaptığım için çiftli paketten açmak istedim. Çok güzel açıldı. Ve burada açılmıyor. Açtık. Bu da açıldı. Ama ne de bunu açacağız. Evet. Şimdi açacağımız paketleri inceleyelim.
Bu paket değil. Evet, başlayalım. Ben bu sıraya göre yapmayacağım. Şu sıraya göre. Ya da ilk dondurmadan başlayalım. 5 numara. Tam da tahmin ediyorum 5 numara diyecektim. Baktım. Böyle oldu. Ay. Bunu da bitirmiştik. <gasps> Ya yarı bandı koleksiyon. Gördünüz. Neyse, ilk bir. Böyle gökkuşağı renginde. Öyle. Neyse, yeni koleksiyonumuzu ben sonra açacağım. Gördünüz diye gösterdim. Ay. Neyse. Yok. Görünüyor burada. Yani gerçek hayatta görünüyor. Telefondan, yani kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Yemek koleksiyonu. Evet. Bunu açıyoruz. 2 tane diyeceğiz herhalde. Bir dakika. Ben 1 ve 1 ve 7 diyorum. 1 ile 7. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. 3 tane mi çıktı? 3 tane çıktı. O yüzden bir de 1, 7, 10 diyorum. Bakalım. 5, 7, 1. İlk şunu yapıştıralım. Bu ekmek mi? Öyle bir şey. Tost. Evet, tost olabilir. Böyle oldu. Biraz yamuk. Böyle. Şimdi waffle'ı açalım. Bir numara.
Bir dakika, bunun yapışkanı. Bir dakika. Şu an düzenliyorum. Yanlış yaptım. Bir dakika. Hemen yapıp geri yaptım. Bir numara. Biraz burası değişik oldu ama olsun. Şimdi 7 numarayı açalım. Böyle sosis. Böyle oldu. Şimdi Kuromi'yi açalım. Ha, sticker. Stickerlar çıkıyor ya. Evet. Bunu açacağız. Evet, kötü açıldı arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Neyse. Ben bir numara diyorum. Orada yemek koleksiyonunda bazılarını tutturdum. Ya 3 ya. 3 ya. Tutturamadım. Neyse. Kulaklığın şey böyle. Neyse, çok tatlı bir şey çıktı. Böyle. Şimdi yeni koleksiyonumuzu açalım. Yara bandı. Hayır, yara bandı. Ha, şöyle. Evet. Ben 8 numara diyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. <gasps> Tutturdum. Hiç bilmeden <laughs> açıyorum. Bir baktım 8. Böyle. Böyle Hello Kitty. Arkadaşlar bence çiftli paketten şu da açık olduğu için bunu da açmak istiyorum. Belki içindeki kaybolur. O yüzden. Bu sefer sayfayı bitirelim diye 7 diyorum. <gasps> Arkadaşlar ben bugün çok mu şanslıyım acaba ya da bu koleksiyonda. Böyle Pompompurin'in.
Bu sayfayı bitirdik. Böyle. Bu niye yapışmıyor? Neyse. Arkadaşlar bu video bitti. Yani bir dakika. Kısa biraz neyse. Ay. Neyse. Sinir olduğum şeyler, şunu koparasım var. Bunu çöplerin içine koyayım bari. Sinirim bozuldu. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Burada koluma bu şey yapışmış. Stickerler hiç sağlam değil ya. Şu Kuromi falan sağlam da. Neyse ben onları çıkarım. Bay bay.